Evet, şimdi arkadaşlar burada da yine 1 ile 3 aralığını vermiş bize ve fonksiyonun diyor parabolünün en büyük değeri, en küçük değeri m olduğuna göre mn ikilisi hangisidir diye sormuş. Şimdi öncelikle aralık olduğu için önce başlangıç noktası, yani ilk olarak f1'i bulacağım. Sonra bitiş noktası, ikinci olarak f3'ü bulacağım. Bir de yapmam gereken şey bunun r'si bu aralıkta mı değil mi onu kontrol etmek olacak. Hemen burada r'sini bulalım. Neydi r? Eksi b bölü 2a. Değerleri yerlerine yazarsak b'si 2, a'sı da 2a. Dolayısıyla 2 oldu. Yani bunun r'si bize eksi 1 olarak gelmiş oldu. Şimdi eksi 1'i kontrol ediyorum bu aralıkta olup olmadığını. Eksi 1 bu aralıkta değil. O zaman eksi 1 değerine bakmama gerek yok. İkisine bakmam yeterli. Eğer eksi 1 bu aralıkta olsaydı bir de f eksi 1'i bulmak zorundaydım. Şimdi hemen bakalım f1'imiz ne? Fonksiyonda x gördüğümüz yere 1 yazarsak 1 artı 2 eksi 2'den bunun cevabı 1 geliyor. F3'ü yerine yazarsak 9 artı 6 eksi 2'den bunun da cevabı 13 geliyor. Yani bizim en büyük değeri n, en küçük değeri m dediği için arkadaşlar bu bizim m'imiz, bu da bizim n'imiz olacak. Yani bizim değerimiz 1'e 13, cevabımız Diyarbakır olarak bulunmuş oluyor. Altıncı soruda yine bize bir parabol veriyor ve bu parabolün simetri ekseni x eşittir 2 doğrusu demiş. Şimdi x eşittir 2 doğrusu simetri eksenimse benim buradan anlayacağım nedir? Benim demek ki R'm 2'ymiş. R'nin 2 olduğunu anladık. Devam ediyoruz ve y'nin en büyük değeri 5 olduğuna göre diyor. Şimdi bakıyorum a'sı negatif. Demek ki kolları aşağıya doğru. En büyük değeri 5 olduğuna göre demek ki bunun da k'sı 5'miş. Yani tepe noktası aslında 2'ye 5 olduğunu anlıyoruz. Buna göre parabol y eksenini hangi noktada keser? Y eksenini kesmesi için x'e 0 vermem lazım. X'e 0 verdiğim zaman doğruda, yani bizden aslında b'yi sormuş oluyor. Yani b kaçtır diye sormuş oluyor. Soru bu. Şimdi hemen şöyle başlayalım. R'nin 2 olduğunu baştan anladık zaten. R dediğimiz eksi b bölü 2a'ydı. Hemen yazalım. Eksi b bölü 2a eksi yukarıdaki b eksi a bölü a dediğimiz eksi 1. O zaman eksi 2'nin sonucu 2'ye eşit olmalı. İşte buradan da ben a'nın zaten eksi 4 olduğunu anlıyorum. Şimdi a eksi 4 ise Burada değer, yani a değerini yerine yazalım. Fonksiyonumuzu yeniden yazacak olursak y eşittir eksi x kare eksi eksi artı eksi artı 4x artı b. Şimdi benim yeni fonksiyonum bu. Zaten benden b'yi bulmamı istiyordu. Ben de tepe noktasının 2'ye 5 olduğunu zaten biliyordum. O zaman tepe noktası parabolü sağlayacak. Yani arkadaşlar 2'ye 5 noktası için bunu denklemde yerine yazarsam ne demek? X yerine 2, y yerine de 5 yazacaksın demek. Dolayısıyla x yerine 2 yazarsak 2'nin karesi 4, önüne eksi aldı, eksi 4 artı 2, 4, 8 artı b eşittir 5 olmalı. Yani y'si 5 olduğu için. Buradan da arkadaşlar b'nin 1 geldiğini görüyoruz zaten. Yani burada tabii hani b'yi istediğinde de nasıl anlayamıyorsan da şöyle de yapabilirsin. B'yi bulduktan sonra denklemi yaz. X yerine yine 0 koyarak da ekseni kestiği noktayı bulmuş olursunuz. Dolayısıyla arkadaşlar hangi noktada kesiyor? X'inin 0 olduğunda x'e 0 verdiğimde bunun y'si 1 çıkıyormuş. Özetle 0'a 1 noktası, yani cevabımızı Denizli olarak buluyoruz. Bu soruda da y eşittir bu şekilde bir ifade veriyor. Diyor ki bu ifadenin alacağı en büyük değer kaçtır? Yani arkadaşlar y'nin maksimumunu soruyor bize. Şimdi direkt bakıyorum, y'nin maksimum olabilmesi için şu ifadenin maksimum olabilmesi için 12'yi bir şeye bölüyorum ve bu sayının sonucunun maksimum olmasını istiyorum. O zaman bir kere böldüğün sayının en küçük olması gerekmez mi? Yani en küçük sayıya böleyim ki en büyük sayıyı elde edeyim. O zaman şunun da minimum olması gerekiyor. Yani benim x kare eksi 4x artı 10'un en küçük değerini ben bulursam burada yerine koyarak y'nin en büyük değer maksimum değerini bulabilirim. Şimdi x kare eksi 4x artı 4'e bir bakalım. Tekrar yazayım şuraya. Bu nasıl bir parabol? Bir kere ikinci derecedense bunun parabol olduğunu anlıyorum. Bunun en küçük alacağı değer kolları yukarı doğru baktığı için en küçük alacağı değer tepe noktasında olmak zorunda. Şimdi tepe noktasındaki R'sini ve K'sını bulmalıyız o zaman. Hemen R'ye bakalım. R zaten eksi B bölü 2A'dı. Yani yerine yazarsak eksi 4 bölü 2'den bunun da R'sinin 2 olduğunu anladım. Şimdi R'si 2 ise direkt yine fonksiyonda şu fonksiyonda yerine koyuyorsunuz. X eşittir 2 için. Yerine koyarsak 4 eksi 8 artı 10. Bu da bana zaten K'yı vermiş olacak. Dolayısıyla da burası 6 olarak bulunmuş oldu. Yani benim tepe noktam açıkçası 2'ye 6'ymış. Şimdi benden bunu istemiyor. Benden y'nin maksimum olması en büyük değeri kaçtır diyor. O zaman ben burada verebileceğim en küçük değer, dolayısıyla 2 verdiğimde 6 oluyordu. Yani arkadaşlar 12 bölü 6 payda demek ki en az 6 olabilir. 12 bölü 6'dan 2'ye eşit oluyor y'nin alacağı maksimum değer. Burada şunu karıştırmayın.
Bakın y'nin maksimumunu istediği için paydanın minimumunu bulmam gerekiyor. Şimdi şöyle düşün, mesela 12'ye bölsem sonuç 1 çıkar. Sonucun büyük olması için böleceğin sayının en küçük olması gerekiyor. Ben burada kafama göre bir sayı veremem ki, bu bir parabol olduğu için en küçük değeri de tepe noktasında alacak. O zaman tepe noktasının k'sı ne? İşte onu da zaten r'sinden k'sından bulduk, 6. Demek ki payda en az 6 olabilir. 12 bölü 6'dan da y'nin 2 değerini alacağını. Evet, burada da A vermiş, B vermiş. Dikkat ederseniz A'da, B'de ikisi de birer parabol. Olduğuna göre A eksi B farkı en az kaçtır? Şimdi burada bizden A eksi B farkının en az olmasını istiyor. Yani A eksi B'nin en az minimum olmasını istiyor. Şimdi benim iki sayının birbirinin farkının minimum en az olabilmesini istiyorsanız en az olması için A'nın burada en küçük, B'nin de en büyük olması gerekiyor. A için minimumu bulmalıyım. B için de maksimumu bulmalıyım ki farkları en az olsun. Burada buna karar verdik. Şimdi dönüyoruz. A'nın minimum değeri nedir acaba? A'ya bakıyorum hemen. A bir parabol. Kolları yukarı doğru bakan bir parabol. Kolları yukarı doğru bakıyorsa minimum değeri nerede alıyordu? Yine tepe noktasında. O zaman ben hem bunun R'sini hem de K'sını bulmalıyım. Yani tepe noktasını bulmam gerekiyor. Hemen A için tepe noktayı bulalım. R'si ne olur burada? Eksi B bölü 2A'dan 6 bölü 2'den 3 gelecek arkadaşlar. R'si 3 ise A'da X gördüğümüz yere 3 yazarak buna ait olan K'yı buluruz. K'mız da 3'ün karesi 9, eksi 3, 6, 18 artı 3. Dolayısıyla buradan da eksi 6 olarak K'sı gelmiş oldu. Demek ki A'nın alacağı en az minimum değer eksi 6'dır. Yani şu A en az eksi 6 olabilir. Şimdi buraya yazalım. Farkı dediği için eksi 6. Şimdi bu sefer de B'nin maksimum olması gerekir. B'nin de maksimum olması için hemen B'ye bakıyorum. Bakın başındaki A'nın katsayısı ya da A eksi negatif. Yani burada da parabol kolları aşağı doğru bakıyor. O zaman tepe noktasında en fazla değer alır. Yani maksimum değer alır. O zaman ben aynı şekilde B'nin de R'sini bulmalıyım. B'nin de R'si için yine eksi B bölü 2A'da eksi 4 bölü eksi 2'den burası da 2 olarak gelmiş oldu. Yine 2'yi bu sefer B'de yerine koyuyorum ki 2'ye ait olan K'yı bulalım. Şimdi orada da yerine koyarsanız 4 eksi 4 artı 8 eksi 3. Buradan da arkadaşlar cevabımız 1 olarak geliyor. Demek ki K şeyi de yani B'nin alacağı en büyük değer maksimum değer de 1'miş. O zaman A eksi B diyordu. Demek ki eksi 6 eksi 1, o da eksi 7'ye eşit. Yani cevabımızı Bursa olarak.
Evet, bu soruya bakacak olursak x liraya alınan bir ürün y x kare eksi 19 işte bu y'ye satılmış. Satıcının karının en az olabilmesi için ürün kaç liraya alınmıştır diye soruyor. Yani x benim aslında alış fiyatım, alış fiyatı diyelim. Alış fiyatımız x'miş. Satış fiyatımız neymiş? Satış fiyatımız da y. Yani x kare eksi 19x ya da şuraya yazayım x kare eksi 19x artı 125'miş. Şimdi bana ne soruyor soruda? Karının en az olabilmesi için. Yani kar min, karın minimum olması için. Karın minimum olması için. Şimdi ben karı nasıl buluyordum arkadaşlar? Alış fiyatından satış fiyatını çıkartıyordum. Satış fiyatından alış fiyatını çıkartıyordum. Yani karı hatırlayacak olursanız sattığınız fiyattan tabii ki aldığınızı çıkartırsanız bu kârdır. Alıştan satış çıkartıyorsanız bu da zarardır. Yani aldığından daha düşük bir fiyata satarsan zarar edersin. Aldığından daha yüksek bir fiyata satman gerekir ki kar edebilesin. Yani o zaman benim karım nedir? Satış fiyatı eksi alış fiyatıdır. Şimdi bunu ben o zaman yani karın minimumu için bir fonksiyona ihtiyacım var. O zaman şu fonksiyonu da buradan bulacağım. Satış fiyatı dediğimiz bu değil miydi? Şimdi x olarak yazalım. X kare eksi 19x artı 125 benim satış fiyatım. Eksi alış fiyatı. Alış fiyatı da x'ti zaten. Eksi x diyorum. Şimdi burayı bir toparla. Yani iki tane x'li var. Orayı bir düzgün yazalım. Yani benim yeni fonksiyonum ne oldu? X kare eksi 20x artı 125. Yani arkadaşlar kar fonksiyonum bu. Ve ben bunun minimumunu istiyorum. Hemen bakıyorum bu bir ne? Bu bir parabol. İkinci dereceden çünkü. A'sı ne? Pozitif. Yani kolları yukarı doğru bakacak. O zaman minimumunu istiyorsa benden kolları yukarı doğru bakan demek ki tepe noktasını istiyor. Bu tepe noktasının R'si K'sını bulmam gerekiyor. Yani gerçi alış fiyatını sorduğu için hani R'sini bulmam yeterli. K'sı kaç liraya alınmıştır dediği için hani X'i sormuş oluyor. Demek ki benim buradan direkt K'yı bulmam yeterli. R'yi bulmam yeterli. R'ye bakalım. Eksi B bölü 20 bölü 2A yani 2. Arkadaşlar buradan da benim R'm, yani şöyle yapalım, şurası eksi olacaktı. Benim R'm 10'muş. Yani ben bunu aldığım fiyat 10 lira. Yani benim tepe noktamın R'sini sormuş oldu. Alış fiyatı dediği için. Eğer ki bunun satış fiyatı nedir deseydi ben onu satış fiyatını yerine koyarak bulacaktım. Ama alışı sorduğu için X'i bulmam yeterli.
Evet, bu soruya bakacak olursak da yine böyle bir ifade veriyor. Denkleminin diyor kökleri B ve C'dir. Burada tabii biraz 10. sınıf bilgisi gene gerekiyor. B ve C olduğuna göre B kare artı C kare toplamının en küçük değeri. Yani benden B kare artı C karenin minimum değerini istedi. Şimdi benim öncelikle bu B kare artı C karenin minimum değerini bulabilmem için bunu bir parabol haline getirmem lazım. Yani bir fonksiyon haline getirmem lazım ki ben buradan bu işte kolları yukarı mı bakıyor, aşağıya mı bakıyor, ona göre durum değerlendirmesi yapayım. Yani önce B kare C kareyi ben parabol şeklinde yazmalıyım. Şimdi B kare C kare dediğim yani kökler B ve C olduğuna göre şimdi mesela şu x1 olsa bu da x2 olsa yani benden x1'in karesi artı x2'nin karesinin en küçük değerini istemiş oluyordu. Şimdi hemen hatırlayalım. Önce yani ben bu toplamı karelerin toplamını nereden bulacağım? Önce bir oradan düşünüp ondan sonra isteklerimizi bir bakacağız. Ben bunları toplayıp karelerini alsam şunları elde etmeye çalışabilirim. Öncelikle buradan bir başlayalım. X1 ile x2'nin toplamının karesini almış olsam, şimdi bunu tabii açacağız. Birincinin karesi x1 kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. X1 çarpı x2. Sonra ikincinin karesi yani x2'nin karesi. Şimdi dikkat ederseniz x1 kare artı x2 kare yani şununla şu kalıyor. Yani şunları bak bunu bulursam bir de bunu bulursam şu iki toplamı zaten bulabilirim. Peki bunu bulma ihtimalim var mı? Kök toplamı. Denklemi bu. Kök toplamı neydi arkadaşlar? Köklerin toplamı yani şuraya yazalım. X1 artı x2 b bölü a ile eksi b bölü a ile bulunuyordu. Kök çarpımı neyle bulunuyordu? X1 çarpı x2 o da c bölü a ile bulunuyordu. Buradaki a, b, c dediklerimiz neydi? X karenin katsayısı 1. Bu bizim a'mız. X'in katsayısı bizim b'miz. Sabit olan sayı ise komple bizim c'miz olacak. O zaman x1 artı x2 eksi b bölü a'dı ya, şuraya yazalım. Eksi b bölü a. B dediğimiz a artı 2 eksi a artı 2 bölü a da zaten 1'di. Yani bunun karesi. Eşittir. Şununla şunu yalnız bırakayım. X1 kare bir de bunun yanına getireyim. X2 kare. Zaten ben bunları bulmaya çalışıyorum. Şunun yerine yazalım. Artı 2 çarpı. Şimdi x1 çarpı x2. O da c bölü a'dı. C ne? 3 eksi 2a. A ne? 1. Tamam. O zaman bunları bir yerine yazıp şunu da tabii ki bu tarafa atarak şurayı yalnız bırakmam gerekiyor.
Şimdi açıp derleyip toparlayacak olursak arkadaşlar bunu bir açalım. Bu eksi kareden dolayı zaten artıya dönecek. Direkt a artı 2'nin karesi diye açabilirim. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4a artı ikincinin karesi 4. Şimdi şunu da bu tarafa getirmem gerekiyor ki şunlar yalnız kalsın. Bunu da tabii ki dağıtım hem de bu tarafa atalım. 2, 3, 6 bu tarafa geldi. Eksi 6. 2 eksi 2a o da eksi 4a bu tarafa geldi. Artı 4a oldu. Şimdi burada kalanlar ne? X1'in karesi artı x2'nin karesi. Bakın ben şimdi a'lı bir şekilde bu fonksiyonu bulmaya çalışıyorum. Ama öncelikle bu biraz karmaşık. Burasını toparlayayım, düzgün yazayım. Kareli olan bir tane a kare, a'lı olan iki tane toplarsam 8a artı 4 eksi 6 2. O da eksi 2 etti. Yani x1'in karesi artı x2'nin karesinin ben fonksiyonunu bulmuş oldum. Yani bunu parabol haline çevirmiş oldum. Ne demiştik? Öncelikle bu değeri bulup parabol haline çevirmelisiniz. Tamam. Şimdi ben bu parabol haline getirdim. Artık bakıyorum bu parabolde benim için minimum istiyor. Bunun a'sı 1 olduğu için kolları yukarı doğru bakacak. Minimum değeri de bu parabolün şeyidir, r'sidir. O zaman hemen buradan yani şu ifadenin şöyle kutu içine alalım. Bu ifadenin ben nesini bulmalıyım? R'sini bulmalıyım. Hemen R'sine bakalım. R dediğimiz eksi b bölü 2a'da. Yani eksi 8 bölü 2'den eksi 4 çıktı. Eksi 4 ne? R'si. Benden ne istiyor? Değerini. Değer dediği zaman KG istiyor demektir demiştik. O zaman ben bu fonksiyonda x gördüğüm yere eksi 4 yazarak bunun değerini bulmalıyım. Hemen yerlerine yazalım. Yani f eksi 4 karesi 16. Ondan sonra eksi 4 artı 8 eksi 32 eksi 2 demiş olduk. Buradan yani arkadaşlar eksi 18 olarak bulmuş oluyoruz. Demek ki b kare artı c karenin en küçük değeri eksi 18. Bu soruya bakacak olursak yine bir parabol vermiş diyor. Bize diyor ki parabolün üzerinde bulunan bir noktanın koordinatları toplamı en çok kaçtır? Yani bu soruda parabolün alacağı en büyük değer, en küçük değer demiyor. Parabolün üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamının en büyük değeri diyor. Yani şöyle bir şey düşünün. Kolları bir kere bunun nereye doğru bakmalı? Aşağı doğru bakmalı. Bu parabol üzerinde herhangi bir nokta aldığım zaman atıyorum bir A noktası aldım. Bunun koordinatları x'e y'dir. Yani bu x artı y'nin Benim için maksimum olabilecek değeri nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar sizden böyle abidik gubidik bir şey istediği zaman, onun maksimumunu, minimumunu istediği zaman sizin yapacağınız şey öncelikle bu ifadeyi bir parabol haline getirmek olacak. Yani deminki alış fiyatı kar gibi düşünecek olursak. Şimdi x'imiz belli, y'miz de belli bu. Şimdi bunların hepsini bir x cinsinden yazıp onu parabol haline çevireceğim. Ondan sonra onun maksimumunu inceleyeceğim. Yani toplamı sorduğu için hemen şuraya yazayım. X artı y'yi soruyor bana. O zaman x artı y dediği zaten buydu. Direkt yazalım. Eksi x kare artı 3x eksi 2. Bunu parabol haline getireceğim. Yani bir derleyip toparlayıp düzenleyeceğim. Önce x kareli olanı yazıyorum. Eksi x kare. Sonra 3x 1x daha 4x eksi 2. Yani aslında x artı y max benden istiyor. X artı y'nin parabolü bu oldu. Yani bunun aslında max'ını istedi benden. Şimdi bunun max'ı hemen bakıyorum kolları aşağıda olduğu için bu parabolün maksimum değeri tepe noktasıdır. Demek ki R'sini bulacağım. R'sini bulduktan sonra yine K'sını bulmam gerekecek değer sorduğu için. R'sini bulmak için gene eksi b bölü 2a formülünden faydalanacağız tabii ki. Sonuçta eksi b 4 bölü 2a yani eksi 2. Buradan da arkadaşlar R'mizin 2 olduğunu görüyoruz. R'miz 2 ise şurada yine x yerine 2 yazarsak eksi 4 artı 8 eksi 2 yani bunun da 2 olduğunu görüyorum. Demek ki toplamın alacağı maksimum değer 2'dir. Yani cevabımız da Bursa olarak bulunmuş olacak. Evet, burada da A çarpı B artı C eşittir 10 diye bir ifade vermiş. Bu bir parabol değil. Olmak üzere A çarpı B çarpı C çarpımı en çok kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu sorularda biz A şu olur, B bu olur, C şu olur, işte toplamları bu olur, 10 olan bu sayıları bulalım. İşte onları deneye deneye çarpımı en çok olan kaçtır diyemeyiz değil mi yani? Böyle bir çözüm çok uzun sürer, hamallıktır. Bu noktada yapman gereken şey şu. Gene benden abidik gubidik bir şey istedi. Bakın ben ne yapıp edip arkadaşlar bu A çarpı B çarpı C'yi parabol haline getireceğim ve orada bunun yine tepe noktasını bulmaya çalışacağım. Ne yaparım da ben bunu parabol haline getiririm. Şu andaki tek düşüncemiz bu olmalı. Şimdi bunu verdiğiyle, yani verdiğiyle istediği arasındaki ilişkiyi bir kurmaya çalışalım. Burada A çarpı B var. Bak burada da A çarpı B var.
Ha, o zaman A çarpı B yerine ben şimdi burada A çarpı B'yi yalnız bıraksam, şunu yalnız bıraksam, C'yi bu tarafa atsam, yani bir bilinmeyenli, çünkü bir ifade yazmalıyım ki parabol olsun. Bir bilinmeyenli ve ikinci dereceden olmalı. Şimdi burada A çarpı B'yi yalnız bırakırsak 10 eksi C'ye eşit olur mu C'yi buraya attığımız zaman? Evet. O zaman 10 eksi B, yani şunun maksimumunu istemişti benden. O zaman A çarpı B yerine ben 10 eksi C yazabilirim. Şuraya götürüp yazalım. A çarpı B çarpı C. Ben A çarpı B'nin 10 eksi C olduğunu gördüm, buldum. 10 eksi C çarpı C'nin benden nesini istiyor, maksimumunu? O zaman bu ifade bir parabol mü? Evet. Hemen açıp derle, toparla, düzenle. Önce mesela 10C eksi C kare. Önce C karesini yazmış olsam nedir? Eksi C kare artı 10. İşte bu bir parabol mü? Evet. İkinci dereceden. Bir de içinde 10C pardon burası. Bir de içinde bir tek C var yani. İşte o zaman bunun maksimumunu bulabilir miyim? Bu ifadenin maksimumunu bulabilir miyim? Bu bir parabol oldu. Kolları da aşağıya da bakıyor. Maksimumunu bunun tepe noktasıdır. O yüzden de hemen bunun R'sini bulacağız. R dediğimiz yine eksi B, B'si 10 bölü 2A, A'sı eksi 1 yani eksi 2. Buradan da arkadaşlar 5 olarak görüyoruz. Şimdi en çok kaçtır dediği için yine benden aslında K'sını istiyor. Götürüp 5'i burada yerine yazıyorsunuz. Şu ifadede, fonksiyonda. 25 önüne eksi aldı. Eksi 25 artı 5'i de yerine yazarsak 50. Toplamı da arkadaşlar 25'tir. İşte alacağı maksimum değer demek ki 25'miş.